Onlar kurşun kalem.
Çek hadi.
Hı?
Çek hadi.
Video çekiyorum şu anda.
O zaman arkadaşlar ne için demiyor?
<laughs> Arkadaşlar şimdi size Demir'in yaptığı resmi bir insanı gösteriyoruz. Demir, bu insan kız mı erkek mi?
Hı? Erkek.
Erkek. Peki kaç yaşında? Bakayım.
Ben kendimi çiziyorum.
Sen kendini çiziyorsun. Peki sen kaç yaşındasın?
Bu kadarım ya.
Bakayım, göster tekrar. Oo, 4 yaşındasın.
Bak bu kapalı, bunların hepsi açık.
Evet. Nereye boyuyorsun?
Boyuyorum.
Burası neresi?
Gözleri. Benim gözlerim.
Gözleri.
Bir tane gözüm küçük, bir tane gözüm büyük.
Evet, niye öyle oldu sence?
Çünkü bu gözümde böyle dürbün var.
Ya.
Bu gözümde de küçük dürbün var.
Oo, dürbün takmışsın. Peki gözlerden biri farklı bir renk, diğeri farklı bir renk.
Çünkü öyle istedim ben.
Çünkü sen öyle istedin, evet.
Renkli renkli seviyorum ben.
Hı hı.
Bunları. Yok. Oo.
Oo, ne buldun?
Kalem. Ben bunu yanıma götürebilir miyim? Güzel. Beğendim.
Buraya geldiğinde kullansan olur mu?
Olur.
Tamam. Yüzünün her tarafını boyamak mı istiyorsun?
Hı hı. Şuralarını şu pembe boyayacağım. Ama buraların hepsini beyaz boyayacağım. Birazcık da siyah boyayacağım.
Hı hı.
Beyaz var mı ki sende?
Aa, bilmiyorum, bakmam lazım. Hatırlamıyorum.
Tamam. Dur. Tamam. Olmuş. Arkadaşlar şu an nasıl çizdim bilmiyorum.
Sen anlat resmini Demir bize.
Bak.
Arkadaşlara anlat.
Arkadaşlar burasını böyle siyah yaptım da azıcık.
<laughs> Peki arkadaşlara şunu söyler misin Demir? Bu o maket bıçağının bıçakları tehlikeli bir şey.
Bu ne? Bakabilir miyim?
Şu anda bakmasak olur mu?
Kapağını aç bakarım. Ben ellemeyeceğim bile.
Dur o zaman. Dur bir saniye.
Arkadaşlar sizi durmanız gerek.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Biz Demir'le geri döndük.
Bak arkadaşlar bunun delikleri var.
Heh.
Buraya birazcık sarı boyamışlar. Buraya hep kahverengi yapmışlar. Salak galiba bunlar.
Aa, Demircim.
Burayı azıcık boyadım.
Evet arkadaşlar biz geri döndük. Maket bıçağının bıçaklarına baktık. Geri kapattık onu. Demir, ayağının altında şey var mı? Yer var mı?
Çizeceğim şimdi.
Ha, çizeceksin. Neresi olacak orası acaba? O ne renk?
İki taraflı yapmışlar.
İki taraflı mı açmışlar kalemi?
Hı, burası yeri.
Burası yerimiz, evet.
Bak burasından içeri.
Çiz.
Bak.
Evet.
Burası çatı evinin.
Hı hı.
Çünkü evde geziyorum. Evin koridorunda.
Ha, evin koridorunda geziyorsun. Evinin içini çiziyorsun. Evet.
Tamam.
Evin içinde başka ne var? Kim var evin içinde? Başka biri var mı senin yanında?
Annem var, babam var.
O, onları da çizelim mi?
Hayır onlar yok. Ben tek başımayım. <laughs> Onlar işe gitmiş, ben evdeyim.
Sen evde tek mi kaldın Demir?
<laughs> Tek kalmışım kendime. Arkadaşlar kapatır mısın benim teyze? Azıcık şurayı keseceğim de.
Keserken izleyelim biz seni. O kestiğin yerler ne Demir?
Yerlerin bir tarafları ıslak olduğu için ıslak çiziyorum.
Oo, ıslanmış oralar. Kesik olan yerler ıslanmış demek. Peki senden bir şey isteyebilir miyim? Evin içine. Heh.
Eşyalarımı çizeceğim. Odamdayım şu an, odamda.
Odamdasın. Tamam.
Koridordan odama geçtim. Işığı çizeyim.
Tamam.
Işık sarı olacak.
Yaptık.
Işık da burası. Şöyle yakından gösterelim arkadaşlar. Işık burası.
Arkadaşlar şimdi azıcık kapatabilir misin Nevin teyze? Bir şey yapacağım da.
Tamam, kapatıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi annemi çizeceğim ama babam yok. Babamı çizmeyeceğim.
Baban neredeymiş?
Babam işte.
Baban işe gitmiş. Okey.
Annem evde ama.
Hı hı.
Annemin ayakları burada. Sonra ne çizeceğiz?
Hı hı.
Aç. <laughs> Arkadaşlar lütfen kapatabilir miyiz? Merhaba arkadaşlar. Burayı böyle küçük çizelim be. Şunu şöyle. Arkadaşlar bunu büyüteceğiz. Tamam. Arkadaşlar 2 dakika kapatır mısın? Ellerini çizelim. Açtın mı?
Hı hı.
Arkadaşlar buraya kafasını ağzını çizdik arkadaşlar. Arkadaşlar kulağını çizeceğiz ya.
Hı hı.
Bir arkadaşlar şunları hangi renk boyayayım ki? Düşünmek istiyorum.
Hangisini istersen onu.
Şurayı böyle yapalım. Başka ne yapacaktık?
Hatırlamaya çalış bakalım.
Göz göz.
Oo, göz, evet. Bu sefer anne çizerken sadece bir renk kullandın.
Hı, bu renk.
Hı, o.
Anne çizdim. Bunu bak arkadaşlar, bundan dolayı olursanız kapınızı kilitleyin, hırsız girmesin evinize.
Hı.
Bir de arkadaşlar görüyor musunuz bunu? Biz bunu bantlamıştık Nevin teyzemizle.
Hı hı.
Sonra bunu yapalım. Şimdi renk yapalım. Arkadaşlar burayı böyle boyayacağız da ama buraları yapmamışlar topçuk. Sanki olursa da böyle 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 boyarsanız anneniz de çizer yanınıza, babanız hiç kalmasınız. Babanız varsa babanız da çizin. İsterseniz böyle böyle boyayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlardan böyle böyle yuvarlak çizelim.
Arkadaşlar burayı kapattık. Bay bay. Nevin teyze kapatır mısın babamı ve beni? Arkadaşlar bundan böyle ben önce ortaya ben kendimi çiziyorum. Ayaklarım küçük. Ben annemin karnındayım şu an. Yani yokum, annemin karnındayım Nevin teyze ben.
Tamam.
O yüzden ayaklarım küçük. Şu kadar da yapalım. Arkadaşlar kafamı azıcık küçük yapacağız da. Gözünü çizelim arkadaşlar. Kulakları, ellerini çizelim. Şimdi de kulak. Arkadaşlar şimdi de ben kendi annemi çiziyorum. Gözünü çizelim. Gözünü. Arkadaşlar annemin karnındayım ben. Bakın. Ellerini çizelim annemin. Şimdi bunu çizelim. Ağzını çizelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi babamı çizeceğiz de.
Hı.
Başka kurşun kalem alalım bunun için. Bu kurşun kolay mı olur mu ki? Arkadaşlar. Babamı şunun yanına çizelim annemi. Bunu da böyle. Arkadaşlar gözlerini çizeceğiz şimdi. Yine de kulaklarını çizelim. Tamam. Arkadaşlar resimimiz bitti. Ne yapabiliriz?
Ne istiyorsun? Onlar şu anda neredeler?
Boyamayı unuttum.
Ne?
Boyamayı unuttum.
Aa, tamam.
Boyayacağım.
Boyamak istiyorsan boya.
Hangi rengi boyasın? Hangi renk? Şu. Oo, yeni bir renk buldum. Arkadaşlar annemin gözünü çizelim. Bu böyle kalsın arkadaşlar. Kapat kapat kapat.